Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere bitkilerinize odun külü uygulamanız gerektiği hakkında bilgi vermek istiyorum. Eğer ki bitkilere odun külü uygularsanız hem bitkinin ihtiyacı olan tüm bitki besin elementlerini bitkiye uygulamış olursunuz. Hem de yaprak biti olsun, sülük olsun, salyangoz olsun, solucanlardan bitkiyi uzak tutabilirsiniz. Şimdi diğer bilgilere geçmeden önce değerli üyelerimiz alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Değerli üyeler, genelde külü güz aylarında serperseniz ve toprağa karıştırıp ilkbaharda bitkilerinizi o şekil topraklarda dikim yaparsanız sizler için daha faydalı ve daha sağlıklı olacaktır. Külün birkaç temel özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Kül sağlıklı bahçelerin toprağının korunmasına önemli olan her bir fosfor olsun, magnezyum, potasyum, kalsiyum, karbonat içerir. Ağaç külü bir alkalin yani pH kadar asit topraklardan pH'nin yükselmesi için mükemmeldir. Sadece şuna değinmek istiyorum. Eğer ki bitkilere bu şekil külü septiyseniz değerli üyelerimiz bir rüzgarsız havada uygulama yapmanızı istiyorum. İkincisi ise her yağmur yağdıktan sonra tekrar kül uygulamasını yapmanızı istiyorum. Ben normalde bunu sıvı gübre haline getirip de uygulamasını yapıyorum. Onunla ilgili de önümüzdeki günlerde video çekimi gerçekleştirip sizlerle paylaşacağım. Değerli üyeler, bu odun külünü elde ettiğinizde mümkün olduğunca ya meşe ağacından elde ederseniz daha faydalı olur. Diğer ağaçların külleri de faydalıdır ama şöyle bir şey var. Kesinlikle böyle boyalı olsun, yağlı olsun, bu tarz ağaçların küllerini kullanmıyorsunuz. Karton külü falan da kullanmanızı istemiyoruz. Sadece normal ağacın veyahut da kütüklerin küllerini kullanırsanız araziniz için daha faydalı ve daha sağlıklı olacaktır. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli sezonlar.